Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizi izleyen değerli halklarımız, cezaevlerinde rehin tutulan değerli yoldaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bütçe görüşmelerinin, bütçe maratonunun sonuna doğru geliyoruz. Tabii yine burada bir meclis olma vasfından çok aslında bir harp içerisinde olduğumuzu söylemek lazım. Şimdi meclis nedirden başlayacağım. Meclis bir konuyu görüşmek, tartışmak ve karara bağlamak üzere bir araya gelmiş insanlar topluluğu. Ama burada ne oldu? Son işte bütçe görüşmelerinin ilk gününden beri buraya gelip e, A K P harikalar diyarında gibi işte ülkeyi güllük gülistanlık gösteren iktidar milletvekilleri, muhalefete sürekli parmak sallayan, sürekli tehdit eden, hakaret eden bakanlar ve en nihayetinde bunun sonucunda alkışlayan yine milletvekilleri ve halkı, toplumu, kadınları yok sayarak bu bütçeye de evet diyen bir iktidar bloğundan söz ediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi biz ilk gününden beri bu bütçenin halka, kadınlara, yoksullara, emekçilere dair bir bütçe olmadığını, bir savaş bütçesi olduğunu ısrarla söyledik. Yandaşa bir bütçe olduğunu ısrarla söyledik. Erkek bütçesi olduğunu ısrarla söyledik. Değerli arkadaşlar, şimdi neden biz savaş bütçesi diyoruz? Ben size birkaç tane sadece bu yılki örnek örneği vereyim. Meclise sunulan iki bin yirmi bir yılı merkezi yönetim bütçesine göre Milli Savunma Bakanlığı olmak üzere, başta olmak üzere güvenlik içinde artılan payın çokça arttığını biliyoruz. iki bin yirmi bütçesinde yüzde on iki, yüzde on iki olan askeri ve güvenlik harcamaları payı iki bin yirmi bir yılında yaklaşık yirmi milyar lira arttı ve bütçedeki payı yüzde on üç oldu. iki bin yirmi bir yılı bütçesinde İçişleri Bakanlığı, Milli e, İstihbarat Teşkilatı, Milli Eğitim Genel e, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, Milli Savunma Bakanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'na toplam yüz kırk sekiz nokta beş milyar lira ayrıldı. Bu rakam iki bin yirmi yılında yüz yirmi dokuz milyar liraydı. Değerli arkadaşlar, şimdi bu sadece direkt ayrılan bütçe. Tabii ki bütün bakanlıklarda aslında bir savaşa bir bütçe ayrıldığını biliyoruz. Teknoloji Bakanlığı'ndan e, Çevre Bakanlığı'na kadar aslında bütün bakanlıklarda görünmez, örtülü bir şekilde savaşa bir bütçe ayrılıyor. Size Teknoloji Bakanlığı'nda nasıl ayrılıyor değerli arkadaşlar? Şimdi teknolojiyi çok farklı biçimlerde kullanabilirsiniz. Ama bu teknolojinin en yapılan bir araştırmaya göre olumsuz etkilerinden birinci sırada yer alan savaş teknolojileri ve bu ülkede teknolojinin gelişmesi sadece savaş üzerinde konuşuluyor. SİHA'lar yapılmış, İHA'lar yapılmış. Evet, bunlar yapılıyor. Yani siz, bu iktidar insanların ölümü üzerinden başarı sağlayan bir teknolojik gelişmeden övünen bir iktidar var karşımızda. Ama değerli arkadaşlar, pandemi süreci içerisindeyiz. Pandemi döneminde Çocuklar okullara gidemedi. Eğitim uzaktan yapıldı, E B A üzerinden yapıldı. Ama bakın bunun için bu kadar çaba sarf eden, e, savaş teknolojisi için varını yoğunu ortaya koyan iktidar E B A'yı bir türlü faal hale getiremedi. Sadece bu E B A süreci içerisinde öğrenciler dağların başına çıktılar, evlerin çatısına çıktılar, çocuklar e, evlerin çatısından ya da öğretmenler düşerek yaşamını yitirdi ya da kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi. Toplam sadece bir milyon öğrenciye yetecek biçimde bir e, organizasyon yapılmıştı ama öğretmen ve öğrenci toplam olmak üzere on dokuz milyon kişilik bir E B A sisteminin kurulması gerekiyordu. Ama maalesef arkadaşlar işte dediğim gibi savaş bütçesi yine eğitimden yana olmadı ama teknolojideki o savaş bütçesi e, savaş teknoloji geliştirerek ne kadar insan öldürürüz hesabı yapmaya devam etti. Değerli arkadaşlar, tabii ki bu bütçe çözüm bir tek çözüm süreci döneminde iyi düşüşe geçti. E, ancak A K P iktidarı iktidarı yürütemeyeceğini bildiği için iki bin on dört yılında M G K'da yapılan bir toplantıda bir savaş kararı alındı. beş Nisan'da Sayın Öcalan'la ilgili yapılan, yapılan görüşmeler askıya alındı, müzakere masası devrildi ve ülke bir savaş, bir çatışma çıkmazının içerisine sürüklendi. O günden bugüne sadece bu ülkenin ekonomik kaynakları berhava edilmedi. Bu ülkenin doğası talan edildi. Bu ülkede her gün canlar toprağa düştü. Kimliklerinin hiçbir önemi yok ama bu ülkenin evlatları yürütülen bu savaş siyasetinin sonucunda yaşamını yitirdi. Ama dediğim gibi bunun bir faturası da ekonomi oldu. Çünkü yürütülen bu savaş siyasetinin, güvenlikçi politikaların en büyük etkisi yoksullara oldu. Yoksullar öldü, yoksullar öldürüldü, yoksullar daha çok yoksullaştı. Ama işte bu savaş baronları, sizin yandaşlarınız yürüttüğünüz siyaset sonucunda daha da büyüdü. Değerli arkadaşlar, biz burada ısrarlı bir biçimde bu savaş siyasetini eleştirirken kulaklarını tıkayanlara, bir de cezaevinde rehin tutulan dört duvar arasındaki arkadaşlarımız, yoldaşlarımız da bir mesaj iletiyor. Tecride karşı, cezaevindeki antidemokratik insanlık dışı uygulamalara karşı, savaş siyasetine karşı biz bedenimizi açlığa, ölüme yatırıyoruz ama bu siyasetten vazgeçin. Gelin bu ülkenin en temel problemi olan Kürt sorununu güvenlikçi politikalarla çözmekten vazgeçin. kırk yıldır denenen yöntem bu şekilde yürütülerek çözüm alınmayacak. Onun için gelin Yürüttüğünüz bu tecrit politikasını, savaş politikasına son verin diye cezaevlerinden bakın rehin tuttuğunuz insanlar oradan mesaj veriyorlar. Biz de onların burada sesi olmaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, tabii ki yürüttüğünüz bu savaş politikalarının bölgeye yansıması ayrıca üstüne ek olarak yoksulluk olarak geri dönüyor. Çünkü yürüttüğünüz savaş politikası nedeniyle bakın son süreçte özellikle yaylalara koyduğunuz yasaklar, OHAL uygulamaları, şehirleri askeri garnizonlara çevirmeniz, kayyum uygulamaları, yasaklar aslında bölgede Kürt illerinde, Kürtlerin yoğunluklu yaşadığı illerde yoksulluğu daha da derinleştirdi. Sadece arkadaşlar bakın iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında bölgeden bir milyon dört yüz altmış sekiz bin kişi göç etti ama buna rağmen yoksullukta yine birinci sıradayız ve bunların arasında bir tane de benim ilim var. En yoksul olan kentlerden biri Batman. Değerli arkadaşlar bakın sadece Batman'da birinci ayın sekizinden Kasım otuz bire kadar üç yüz beş esnaf iş yerini kapatmış. üç yüz beş esnaf ama o üç yüz beş esnafın sorunları ile ilgili bu bütçede bir çözüm yok. Ama büyük yandaşlara, büyük sermayedarlara bu bütçede, e, ayrılan bir pay var. Ve yine sadece organize sanayi bölgesinde otuz iki tane iş yeri kapatılmış ve bunların büyük bir çoğunluğu tekstil iş yerleri kapatılmış ve bölgede biz biliyoruz ki zaten başka bir yatırım olmadığı için, insanlar iş olanakları sağlayamadığı için gençlerin çoğunluğu tekstillerde çalışıyor. otuz iki firma kapatma kararı almış organize sanayi bölgesinde ve daha binlerce firma aslında iflas etmesine rağmen ayakta durmaya çalışıyor. Değerli arkadaşlar, bu bütçede güvenlik barajlarına, bu bütçede güvenlik yollarına bütçe var. Evet, dağların tepelerine, kuş uçmaz, kervan geçmez yerlere yollar yapıyorsunuz. Ama daha önce de arkadaşım bu kürsüden söyledi, bitmeyen, halk için bitmeyen yollar yapıyorsunuz. Bitmiyor yollar. Bir Sason Muş yolu var. Geçenlerde de arkadaşımız söyledi. Her seçim çıkıp propagandasını yapıyorsunuz. En azından benim vekil olduğum dönemden bu döneme, yedi Haziran'dan bu döneme her seçimde çıkıp Sason Muş yolu propagandasını yapıyorsunuz. Güvenlik yolları için bütçe var ama halkın ki kullanabileceği yollar için bütçe yok. Bu bütçe, e, bütçe yok. Değerli arkadaşlar, bitmeyen bir tane de daha önce yine arkadaşımız söyledi, Batman Bismil yolu var. Yandaşlarınıza peşkeş çekiyorsunuz. Bir kısmı bitiyor ama diğer kısmı tekrar yol yapım çalışmaları diye devam ediyor. Ama bitiremiyorsunuz. Ve yine Hasankeyf'i talan ettiniz. Hasankeyf'in kültürel mirasını yerle bir ettiniz. Şimdi de Sason'a göz diktiniz. Sason tarımla ve hayvancılıkla geçimini sağlayan bir ilçemiz. Ve bu ilçemizde Metin H E S diye bir proje, bir baraj projesini önünüze koydunuz. Bakın defalarca reddedildi e, e, meclisi, İl Genel Meclisi'nde defalarca reddedildi. Ama valiliğin ısrarlı sonucu beşinci ayda bu projeyi geçirdiniz. Halk isyan ediyor. Sason halkı bu projenin karşısında duruyor. Çünkü bu projenin birkaç tane o yer oradaki halk için problemleri olduğunu biliyoruz. Bir, bu baraj tıpkı Hasankeyf'te olduğu gibi yerleşim alanlarını kapsıyor ki yerleşim alanlarında hala Hasankeyf'lerin dertleri çözülmemiş. Hala Hasankeyf'in halkı ev, kendilerine yerleşebilecekleri bir ev bulamadılar. Bu yapılacak baraj birçok doğal su kaynağını, çeşmeyi kurutacak, yani tarımın önünde büyük bir engel olarak karşımızda duruyor. Yine Sason bölgesi
Tamamlayalım lütfen.
Yine Sason bölgesi deprem bölgesi, bu barajla beraber aslında daha fazla riskli bir hale gelecek. Yani Sasonlulara Sason çileği üretmeyin diyorsunuz. Yani Sasonlulara tarım ve hayvancılık yapmayın diyorsunuz. Yani tıpkı Kürt illerinin diğerlerinde olduğu gibi kalmayın, göç edin, mevsimlik işçi olarak gidin. Ama Antalya'da bir annemizin, Altın Erdoğan adında bir annemizin uğradığı gibi şiddete, ırkçı saldırılara uğrayın diyorsunuz. Yani bölgedeki Kürtlere sizi açlıkla terbiye ederiz diyoruz. Siz kendi topraklarınıza geçinebileceğiniz bir alan bırakmayız diyorsunuz. Ve son olarak arkadaşlar, ilimin bir de hastane böl- hastane problemi var. Batman bütün bölgelerden hastaların sevk edildiği bir kenttir. Yıllardır bitmeyen hastane yapmışsınız, bitmiyor. Açılışını olacağını söylüyorsunuz ama açılmayan hastane de bulmuşsunuz. Ama bunun karşısında biz bütün bu politikalarınızı deşifre etme ve karşınızda durmaya, size alternatif olmaya devam edeceğimizi, halkın sorunlarını dinleyeceğimize, halkın sorunlarını